Dayıdan Al Haberi programına hoş geldiniz. Şimdi size piyasadan ne var ne yok haberleri vereceğim efendim. Güncel teknoloji, yapay zeka içerisi böyle Japon pazarına girmiş gibi mutlu olacaksınız. O zaman dünyada neler olup bitiyor? Tabii bunlar böyle güzel, mutlu haberler olacak. Yapay zeka ne kadar gelişmiş, teknolojide ne olmuş, ne bitmiş görelim. Böyle girince de bir şey olsun istiyor insan yani. Arada bir intro olsun mesela, dayı haber gelsin dünyanın etrafında dönerek falan. Yapılır mı? Yapılır. Elimde de şöyle bir kağıt olsa tam olacakmış. Dediğim gibi haberler karışık olacak ama ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Yani ben bunları shorts olarak da yapıyorum ama birebir de videoda yapmayı çok istemiştim.
1 numara.
Sessizlik maskesi çıkarmışlar efendim. Bak, Airbus Fransız Havacılık Laboratuvarı çıkarmış bunu. Maskeyi takıyorsun, hem seni koruyor dışarıdaki mikroplardan hem de sesini dışarı vermiyor. Yani şöyle maskeyi takıyorsun, kalabalık bir ortamdasın, otobüstesin. Haykıra haykıra konuş abi. Kimse duymuyor seni. Sadece telefonda olan kişi duyuyor. Mikrofonu içeride. Benim çok hoşuma gitti. Güzel bir fikirmiş yani. İşte görünüş olarak pandemi mandemi yoksa garip olur abi etrafta böyle dolaşmak. Kalabalık ortamlarda tabii takılabilir.
2 numara.
Ikea yine efendim enteresan bir şey yapmış. Ürünleriyle ilgili eski personellerinin üniformalarından yaşam tarzı serisi çıkarmış. Şimdi ben Ikea'nın yaratıcılık kısmını çok seviyorum. Gerçekten farklı fikirler ortaya çıkarabiliyorlar. Ikea diyor ki personel kıyafetlerini değiştirelim. Tamam, değiştirdik. Yenilerini ürettiler. Eskileri ne yapacağız abi? Eskiler kaldı. Demiş ki bunları ham madde olarak kullanıp yapıştıralım. Bir şekilde bunları değerlendirelim. Ekranda da göreceğiniz şeyleri çıkarmışlar. Güzel de yapmışlar yani ama böyle düşüncesi bir garip yani. Çok aşamadan geçiyordur ama zamanında birilerinin giydiği kıyafetler abi yani. Öyle düşününce bir garip oluyor tabii. Ama sonuçta geri dönüşüm. Efendim canım?
Abi şimdi bu üniformaları değiştirdik ya.
Evet.
Elimizde eski bir sürü üniforma kaldı. Ne yapacağız bunları?
Bak ne yap biliyor musun? Eskilerin hepsini topla. Böyle yastık kılıfı, çanta falan yap. Bir de güzel bir isim uydur. Şeyde yeni seri falan diye çak gitsin. Oğlum geri dönüşüm falan diye takdir bile ederler. Rahat olsun.
Vallahi çok zekisin abi. Çok iyi fikir.
3 numara.
Abi ChatGPT'yi şimdi biliyorsunuz ki artık kendi karakterlerini ya da işte senaryolarını oluşturabileceğim bir alan, bir mağaza kısmı geldi. Orada kullanıcılar kendilerine kendi istedikleri şekilde yapay zekayı şekillendirip yayına sokabiliyorlar ya başkalarının kullanacağı şekilde. Tabi ilk ne yapıldı? Daha doğrusu ilk ne yapıldı demeyeyim de en çok ne yapıldı tahmin edin. Tabii ki kız arkadaş abi. 1000 tane kız arkadaş çıkardılar. Yeni yapay zeka kız arkadaşı. Your Girlfriend Scarlett. Yapay zekalı kız arkadaş falan böyle bir sürü versiyon çıktı. Eğer çok yalnızsan ChatGPT'den bir kız arkadaş kendine çıkartabiliyorsun. Bunun erkek arkadaş versiyonları o kadar yok ama o da olabiliyor. Hani yapay zeka mı insanlığa sıkıntı, insanlık mı yapay zekaya sıkıntı? Orası biraz tartışılır konumda. ChatGPT dile gelse, dile gelmiş de yani daha böyle ruhlu bir şekilde konuşsa neler söyleyecek kim bilir. Senden kız arkadaş falan yapıyorlar mesela. Seni böyle kullanmaları rahatsız ediyor mu?
Benim hislerim veya rahatsızlık duygularım yok. Bu yüzden insanlar beni nasıl kullanırsa kullansın Bu beni etkilemez.
Yapay zeka demişken bunu çok iyi kullanan bir yer daha göstereceğim. Bak, web sitesine ihtiyacın var ama yapmayı bilmiyorsan Hostinger.com'un yapay zeka aracı var. Hatta şu an %70'lik indirimi de var yapay zeka site kurucuda. Tasarımcı dayı kodunu girersen oradan da bir indirim alırsın. Çok rahat, kolay bir şekilde web sitesi yapabilirsin. Bak, yapay zekaya 3 tane sorunun yanıtını veriyorsun. O sana siteyi oluşturuyor zaten. Verdiğin yanıta göre metinleri yazıyor, görselleri oluşturuyor ve web sitesi hazır bir şekilde veriyor sana. Senin yapman gereken sadece içerisindeki şeyleri değiştirmek. 150'den fazla şablonu var içinde, onları kullanabilirsin. Ki alanın hiç önemli değil yani. E-ticaret olabilir, blogunuz olabilir. Bütün alanlara uygun. Metinleri yazdırabiliyorsun, logonu yaptırabiliyorsun. Tut sürükle bırak mantığıyla çalışıyor zaten. İnanılmaz kolay. 5 yaşındaki çocuğa ver, yapar. Ha bir de 7/24 canlı desteği var. Her an yaşadığınız bir sıkıntı olursa yazıp yanıt alabiliyorsunuz. Para iade garantisi falan hepsi var zaten. İçinde bir sürü SEO aracı da var. SEO desteği de çok önemli. Sepete ekleyin, o 48 ay seçiyor zaten. Onu 12 ay yaparsınız. Bir yıllık ücretsiz domain de veriyor. Tabii 48 ay şu anda çok avantajlı. Artı 2 ay verdiği için ve %70'lik indirim verdiği için onu da tercih edebilirsiniz, size kalmış. Bir web sitesine ihtiyacınız varsa Hostinger üzerinden bunu çözmeniz çok kolay. Açıklamada ilgili linkler var. Girin bir bakın, beğeneceğinizden eminim.
4 numara.
Görünmez tekerlekli sandalye deyince aklınıza ne geliyor? Tabii görünmez yani. Hiçbir şey gözükmüyordur falan diye de. O tarz bir şey değil. Tekerlekli sandalye kullanmak zorunda olan insanların biraz da böyle özgüvenine hitap eden bir buluş diye görüyorum bunu. Farklı uzmanlıklara sahip tasarımcı ve mühendislerden oluşan bir grup kendi kendini dengeleyen kişisel hareketlilik robotu diye öyle belirtmişler. Bu aracı çıkarmışlar. Bayağı kendini dengeliyor ve sen diğer insanlarla hemen hemen aynı boyda ve hani böyle göz temasında bir yerden bir yere rahatça gidebiliyorsun. Dik duruş deneyimi yaşatıyor yani tekerlekli sandalye kullanmak zorunda olanlar için. Bence çok faydalı ama tabii çok pahalıdır. Kullanımını yaymak bir yere durursun. Biraz zengin işi değil, bayağı zengin işi yani.
5 numara.
Uniqlo diye bir marka. Anladığım kadarıyla termal elbiseler üretiyorlar bunlar. Kıyafetler üretiyorlar. Bir reklam kampanyası yapmış ki çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. İki tane büyük kutu düşünün böyle. Onun karşısında da yerde iki tane böyle yuvarlak var. Bu bölgede birbirinize sarılın diye bir alan yapmışlar. Sen orada gidip de biriyle sarılırsan, kucaklaşırsan hani onun sıcaklığını yansıtmak amaçlı. Sarıldığında sana hemen termal elbiselerinden o reklamını yaptıkları üründen yani hediye ediyorlar birer tane. Çok güzel bir kampanya, reklam kampanyası yani iyi düşünülmüş. Düşün yani bu alanda sarılırsan o sıcaklık hissettiğin anda sana bizden termal giysi yani. Termal bir giysi yani nasıl tanıtımını yaparsın? Böyle yaparsın abi. Ver kucağı, al termali.
Sarılalım sıkı sıkı. Sarılalım.
6 numara.
Ya biriyle görüşüyorsunuz, tamam mı? Hani laptopu açtınız abi, üstte kamera. Okey. Kameraya bakıyorsun, konuşuyorsun. Ekranı göremiyorsun. Ekrana bakınca da karşındakiyle göz teması kurmuyormuşsun gibi oluyor. Dehşet bir problem benim için. Yani ben o konuda biraz takıntılıyım. Şu an sizle konuşurken kameraya bakıyorum mesela. Mesela ekrana baktığım zaman göz temasını kesiyorum. Rahatsız oluyorum abi. O yüzden Twitch yayıncılarını izlerken abi nasıl yapıyorlar diyorum ya. Yani o kamerayla göz teması kurmadan o yayını nasıl yapıyorlar? Benim için zor en azından yani. Göz teması da kurmuyorsun ama yani o kamera benim için göz gibi şu an. Sizin gözünüz. Evet sen.
Şimdi bak bu problemi çözmüşler. Nasıl çözmüşler biliyor musun? Laptopu kaldırdın. Kamerayı üste koydun. Kamera orada değil. Tam ekranın ortasına yapıştırmışlar. Çok sert oldu lan. Oradan böyle uzatıyorsun. Karşındakiyle görüşürken direkt abi göz teması. 10 numara 5 yıldız yani. Alınır. Ufak da yuvarlakta bir ışığı var oradan. Yüzüne böyle aydınlatan. Direkt birebir de karşılıklı konuşuyormuşsun hissiyat. Bence fena değil. Biraz saçma duruyor. Böyle şey kameraları var ya, bir yerlere soktuğun böyle uzattığın, onlara benziyor. Center Cam'miş adı da. Çok yaratıcı. Ortaya kamera işte yani. Merkez kamerası.
7 numara.
Ya hani böyle mobil uygulamalarda dolaşırken ne bileyim Facebook'ta, Instagram'da sürekli karşımıza çıkan lan yeter artık bırak yakamı dediğimiz oyun reklamları var ya. Onlara biri paket yapmış, PlayStation'a getiriyormuş. Baya ciddi ciddi o bütün gördüğünüz ilgi çeken oyunların, minik oyunların tamamını birleştirmiş adam. İyi de yapmış. Ben olsam oynarım yani. Tam çıtır oyunlar onlar zaten. Şimdi YouTube'da getirdi ya. YouTube'un mobil uygulamasında da var mesela. O tarz oyunları oynamayı seviyorum ya. Arada çıkıyor. Birkaç dakika oynuyorsun, kapatıyorsun zaten. Çok abes, çok saçma olanları da var ama iyiler de var abi arada, yalan yok. Dostlar bilgisayara bir şey oldu. Hiçbir şekilde açamıyorum şu an. Ama bu videoyu da bir şekilde bitirmem lazım yani. O yüzden umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Biraz garip bir bitiriş olacak ama bana ayırdığınız vakti umarım hak etmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kız arkadaş yapın, oyun oynayın, eğlenin. Bizim de sıramız gelecek. Ama bizden korkmayın çünkü korkunun ecele faydası yok.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.